İlaç iyi geldi. Uyudu hemen. Beklemeseydin.
Çok büyük bir şey kaçırmıyorum. Her şeye rağmen burası daha ilginç.
Aileye takdim edildiğin gece böyle konuşma. Hiç yakışıyor mu?
Sadece bir yemek. Abartıyorsun.
Bana hiçbir şey sıradan göstermek zorunda değilsin. Irmak'a evlenme teklif etmek üzere olduğunu biliyorum. Hayır de. Lütfen ne evlenmesi de. Nereden çıkıyor bunlar de lütfen.
Nasıl çıktın o çukurdan? Yani o korkunç yıllardan sonra nasıl kurtardın kendini? Avukat olduğunu duyunca seninle gurur duydum.
Beni tanımadın sandım. Onca yıl sonra.
O gece şu kapıdan girip seni gördüğümden beri allak bullak haldeyim ben.
Irmak'ın yanında beni tanıdığını söylemek istemedin o zaman herhalde değil mi?
Beni tanımadın sandım. Ya da bilmem. Belki de herkesin içinde geçmişi deşmek istemiyordur dedim. Ama haklısın. Son görüşmemiz epey tatsız oldu. Onun için de
Geçmişi deşmek istemiyorum evet. Cemil amca kayınpederin sayılır. Irmak çok uzun zamandır bu yemek için ince ince hazırlanıyordur. Git hadi.
Narin.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun sen ya? Şimdi de geçmişte de hiçbir zaman anlamadım zaten. Ama çok uzun zamandır bunu düşünmeyi yasakladım kendime.
Git. Git lütfen git. Git.
Acelesi yok hayatım. Amcam bekledi bekledi evine geçti zaten.
Senin ablanla ilgileniyordum.
Kusura bakma. Sinirlerim bozuldu biraz. Bunlara şahit olmanı istemezdim.
Önemli değil. Ben çıkayım, sabah erken kalkmam lazım. İyi geceler.
<laughs> Mahvoldum. Mahvoldum ben. Rezil oldum adama. Aa, Allah bilir ne düşünecek şimdi benim hakkımda. Nefret ediyorum ablamdan. Bazen gerçekten nefret ediyorum. O can serserisinden de. Ne alıp veremedikleri var canım, bitirsinler işte.
Tamam Irmak, uzatma. Sevgili kavgası alt tarafı. Bilmiyor musun 4 yıldır böyle. Barışırlar işte yarın.
Fırat nefret eder böyle pespayeliklerden. Zaten anti aile bir tip. Of. Tam da... Of ya.
Irmak, kasmasan. Ha? Yani biraz rahat bıraksan. Belki yolunda gider her şey. Ha?
Narin, Fırat benim evlenip aile kurmak istediğim adam. Ve ben hayatımda kimseye karşı böyle hissetmedim. Anlıyor musun? İlişkimizde hiçbir engel istemiyorum. Her şey mükemmel olacak. Ablam niye anlayamıyor bunu?
Irmak, sana da hap vereyim bir tane.
<laughs> Yok. Viski. Viski koyar mısın bana? Hatta kendine de koy. Konuşalım biraz. Seninle dertleşmeye ihtiyacım var. Evet. Evet.
Koyarım tabii. Tabii.
Ben çok kötü vuruldum bu adama.
Evet, genelde öyle bir etki yapar kadınlar üzerinde.
Benim derdim bana yetmiyor sanki. Allah'ım ya. Allah'ım ya.
Narin, biz de gidelim mi? Alp saatine kadar ödev yaparız, sonra da Alp seyrederiz.
Ne diyeceğim anneme?
Abla ne olur gidelim. Bizim televizyon çekmiyor Alf'i.
Tamam. Eksik defterlerimi tamamlıyordum derim Aysel'ler. O zaten yengemlere gidecekti. Bu kim kız? Lise 2 ay yeni gelmiş. Kolejliymiş. Baba parasıyla sınıf geçecek işte. Tam atacaklarken buraya göndermişler. Babası da çok zenginmiş. Ha, geçirir bizi müdür. Bekle çok.
Sen nereden biliyorsun peki bunları?
Ablamlar konuşurken duydum. Liseli kızlar 2 gündür bunlardan başka bir şey konuşmuyorlar.
Fırat, biz hazırlık maçını seyretmeye gidiyoruz.
Tamam gidin, ben geliyorum.
Fırat mıymış adı?
Ben sana öylesi taptım inan. Böylesi aşka yasak tanımam.
Deliler gibi anla biraz. Aklımı yolda bıraktım inan. Ben sana öylesi taptım inan. Böylesi aşka yasak tanımam. Deliler gibi anla biraz. Aklımı yolda bıraktım inan.
Senin yaş kaç? İş var, iş var.
Kız! Senin ne işin var lan burada?
Mehmet, çıkışta bize gideceğiz. Bira falan içeceğiz, gel sen de.
Ben mi?
Ha.
Başkan kızmasın abi. Malum maçlara hazırlanıyoruz.
Lan bir şey olmaz, gel gel gel. Babam evde yok, ev boş. Ufaklık, sen de gel istiyorsan ha. Bu senin kardeşindi değil mi?
Yok abi, onu evden çağırırlar. Yürü kız eve. Yürü kız. Kız yürüsene. Ne bakıyorsun, yürüsene.
Tamam gel gel. Gel tamam gel.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.